Deli Kara Hindiba ile Poyraz. Çok uzun zaman önceydi. Ben diyeyim 1000 yıl, siz deyin 10.000 yıl evvel. Güneşin ateşten bir top gibi gökyüzüne kurulduğu, tarlaların kavrulduğu bir gündü o gün. İnsanlar ellerinde çapa, tarlada ter döküyordu. Yaylalarda otlayan koyunlar sıcaktan kaçacak bir gölge arıyordu. Derken gökyüzü birden değişiverdi. Kızgın güneş yerini öfkesini içmiş kara bulutlara bıraktı. Ve sonra yağmur geldi. Hem de ne yağmur! Sanki gök delinmişti de bardaktan boşanırcasına dökülüyordu. Yağmurla harmanlanan toprak o eşsiz kokusunu saldı dört bir yana. İşte o anda minicik bir yeşil baş gösterdi toprağın bağrından. Bir kara hindiba fidanıydı bu. Yeni doğmuş bir bebek gibi ürkek. Ama bir o kadar da meraklıydı dünyaya. Günler geçti. Aylar birbirini kovaladı. Bizim toy kara hindiba büyüdü, serpildi. Sırma gibi yapraklar saldı çevresine. Alıştı bu topraklara. Sevmeye başladı vatanını. Fakat sonbahar geldi. Rüzgar hüzünle esti. Yapraklar birer birer döküldü. Kabuklar çatladı, gövdeler büzüldü. Tarlada yalnız kalmıştı kara hindiba. Yalnız ve hüzünlüydü. Ama bir gün tatlı bir poyraz indi yeryüzüne. Saçlarını okşar gibi esip geçti kara hindibağının üzerinden. Şaşkındı kara hindiba ama zamanla o esintiye alıştı. Hatta hoşuna bile gitmeye başlamıştı. Bir gün dayanamayıp sordu. "Ey Poyraz, nedir derdin? Neden esip durursun buralarda?" Poyraz bir anda durdu. Sonra usulca fısıldadı. "Bilmez misin küçük? Biz sonbaharın görevlileriyiz. Her yıl bu vakitlerde yeryüzünü gezer, doğaya veda ederiz." Kara hindiba gülümsemekle yetindi bu cevaba. Ama zaman geçti. Poyraz sık sık uğrardı artık. Derken bir gün Poyraz yeniden geldi ama bu sefer bir tuhaf esiyordu. Sertti, öfkeliydi sanki. Kara hindiba korkuyla sordu. "Ne oldu sana Poyraz? Neden böyle öfkelisin?" Ama Poyraz cevap vermedi. Sadece esti, esti, savurdu onu oradan oraya. Kara hindiba çok ağladı o gün ve işte o zaman kararını verdi. "Ben artık yalnızca ilkbaharda açacağım. Yazda güleceğim ama sonbaharda kapanacağım. Poyraz'a veda edeceğim." Ve o günden sonra sonbaharda uğuldayan rüzgarın içinde bir veda gizli kaldı. Kimse anlayamadı, anlayamazdı da. Ama bizim deli kara hindiba hep ilkbaharda açar, sonbaharı sessizce terk ederdi, veda gibi.